Hani ben dedim sana gel kazıyalım ama.
Evet. Evet.
Yani benim kolaydır ha. Kazdırız böyle.
Evet.
Ama çok zormuş hani bu ya.
Zor tabii.
Vallahi. Bir gün sabahtan akşama kadar kazsak biz herhalde sabah doğru hastaneye gideriz.
Neydi? Ya. Her şeyin bir zorluğu var işte.
Ama sen taktiği biliyorsun anne. Yani yumuşak vuruyorsun, yorulmuyorsun, terlemiyorsun, hışlanmıyorsun. Vallahi helal olsun. Bak babama baksana hiç. Sanki şey yani
Ama sen böyle bak böyle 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 ediyorsun ha.
nasıl
Bekle böyle he he yavaş yavaş işte bunu öldürmeyeceksin kendini.
ya böyle vurup yavaş yavaş mı çekmek lazım?
Sen çok çabuk yaparsın.
Allah. Çabuk yapayım ha.
He.
Yavaş yapayım o zaman ama yine o zaman belim ağrıyor.
Değilsin çabuk çabuk yaparım da bir an önce kurtulayım diye.
Evet.
Öyle yaptın kışlarsın işte.
Ama çok yoruyor insanı ya. Baksana.
Yorulmadan bir şey yok.
Babam dedi ki ben hastayım yapamam dedi. <laughs> Taş gibi yapıyor. Vallahi maşallah ya.
Gene seni geçti.
10 dakikada pert oldum hadi ben.
Evet.
Baksana.
Sağını vur.
Alayım bunu.
Hı hı.
Onu vur aldı yani. Vur al onu.
Ha, vur vur. Ver bana.
Ay maşallah. Ama benim kazma da ufak anne ondan biraz ha.
Sana <clears throat> evet.
Ondan da olur mu?
Hani ağır, ne kadar ağır olsa o kadar kolay olur.
He.
Ondan öyle olur.
Sap uzun olacak. Daha burada dursan o bir buçuk metre olacak.
Kara lastikleri de hep yırtıldılar. Verdi bana bir kara lastik. Yani çıkayla ayağımda anne.
Hı?
Tutunamayırım yere ki yani. Kuvvet de alamayırım.
He. Sen gittin eski lastikler ki ne yaparsın?
Yani yarın çarşamba gideyim de bir çift kara lastik alayım ya.
Hı. He, he, sen git.
Bu da yırtıldı.
Hı.
He.
Adamlar şimdi
Kar yapacağız zarar ettik.
yok ya bayram maçları.
Ne?
Küçük kara lastikler sattık değil maçları.
He.
Değil mi? Aynen.
Evet, şimdi adamlar oynuyor. <laughs>
Heh. Ha bunlar ufakları koparıyorum.
Aha, o ufaklar kapara attı.
Ama tiplerinde patates var, yaralma var. Yani bunlar olacak patates yiyecek onlar da anne.
Ne ama bunlar da olmaz. Bu çok küçücük. Hiç hiç.
Ama büyümez mi onlar?
Bir de patates vermez. Bak o ocak verir. Orada bir tane kara çıkar, o verir. Bu pula pulayı alacak.
Hani baktığın zaman hangisi verir, hangisi vermez anlarsın ha anne.
Hı hı.
Ay maşallah ya.
Biz ot mudur patates mi diye ayırt edemiyoruz. Sen patatesin nasıl olacağını bile tahmin ediyorsun ya. Beyaz mı siyah mı?
Evet, ben biliyorum ya. Uğraştım o ama sen bilmiyorsun.
Vay maşallah.
Sen şimdi senin
Ha bunu da koparayım mı?
sen şimdi senin uçurmandan ben ne anlarım?
Uçurtma. Ha drone diyorsun.
Senin tiranından ben ne anlarım? Ben şimdi ancak patatesten anlarım.
He, doğru diyorsun. Herkes mesleğinden anlar diyorsun.
He.
Bak bu ne peki patates?
O şey uzun uzun patates.
Uzun patates.
Hı.
Ha bu uzun patates olacak. Şimdi annem anladı yani.
Hı.
Bu yavrulu ama ha.
İşte onu at o. Uğraştı.
Uğraştı yani. Evet o. Uzun patates.
Çok patates oluyor şimdi. Hani misir gidecek o gibi.
Ha.
Böyle daha gidecek onu.
Bu mısırlar ne zaman şeye çıkar?
Üstüne mi?
Yeryüzüne çıkar.
Çıkarla 10-15 gün sonra başlarla çıkmaya.
15 gün sonra.
Atlamaya da geleceğim da.
Atlamaya da geleceğim.
Gel.
Sereklemeye de geleceğim. En çok da yemeğe geleceğim dedim. <laughs>
Anlarım onu zaten. En çok yemeğe gelirsin.
Abi dedim abi iki yanından iki kazma vurayım da.
He.
Peki çıktıkları zaman rahat rahat yeriz de.
Hadi. Yani vurmasan yedirmem misin? Yedirmem.
Yatırırsın da. Ne bileyim.
Yani şimdi değilse hak edeyim onu. He?
Ha yediğim onu.
He.
Ha bak bir tane daha.
Onu da at. Cebine atma.
Gerçekten çok zormuş ya.
Ya.
Piyalı kalmadı yani.
Ha şimdi bir şey değil. Atlamada en çok zor.
Ayıtlama daha mı zor?
Tabii. Hesaplı vuracaksın, fidan kopmayacak. Ha.
Ha, eller hemen fışkırıp kalktı. Baksana ne?
Seni eldiven alacağım nasıl?
Eller hemen gitti. Biraz güzel.
Ya sen arkasını sen şimdi.
Hadi.
Ne güzel.
Biz İstanbul çocuğuyuz. Biz İstanbul çocuğuyuz de. Biz İstanbul çocuğuyuz de.
Tabii biz İstanbul çocuğuyuz anne yani. Bu kadar olur. İstanbul'dan geldiğin zaman bu kadar olur.
He. Buradan gittin oraya ha.
Ama ne bileyim kaç sene oldu neneciğim.
Ey gidin, ne işle yapardın hadi.
Her işi yapardım değil mi nenem?
Dört veremodluk kurardın ha buradan peri endirirdin.
He.
Ondan sonra tarla kumul ederdin. Otluk sererdin, toplardın. Babana ederdi Fikret ya. Daha kesmesin, daha kesmesin avına dedi. Yeter işte, daha toplayamayız. Ondan sonra senin küçüğün vardı. Alırdın ha böyle biraz şey, otluk. Kuş konardı yere ya.
Ya oturup atacaksın işte tutacaksın.
Hey gidi anne.
Nereye gideceğim?
Hey gidi günler.
Nenadan el. Ne dere ne dere ne dedi ey gidi Karadeniz. Ya şu
Hey gidi nenem, hey gidi eski günler. Hey gidi gençliğimiz.